Sultan Şeyhmus Hazretleri kimdir? Mardin'in en büyük velilerinden birisidir. Gerçek adı nedir? Kerametleri ve mucizeleri nelerdir? Hazırsanız bunları anlatmaya geçiyoruz.
Allah'ın dostudur. Kime dua ederse, kime şey ederse duaları kabul oluyor.
Allahu Teala da onun duası kabul ediyor. Hastalar şifa oluyor.
Kızını Sultan Şeyhmus'a götür, kızın orada iyileşecek diye. Adam kendisi yemin etti, dedi kızım arabadan iner inmez dedi, ayağı olduğu gibi oturdu.
Bir zaman Mardin'de büyük bir yangın çıkmış. İnsanlar ne yapmışlarsa da yangının önünü alamamışlar, söndürememişler. Çaresizlik içinde Sultan Şeyhmus'un dergahına koşup durumu anlatmışlar ve dua istemişler. Sultan Şeyhmus Hazretleri bunun üzerine onlara elindeki asayı vermiş ve bunu alın ve yangının en alevli yerine atın buyurmuş. Gelenler asayı alıp yangın mahalline dönmüşler ve buyurulduğu şekilde onu alevlerin en kabarık yerine atmışlar. Çok geçmeden alevlerin durduğu, yangının söndüğü görülmüş. Kendisinin asırlar önce vefat etmesine rağmen kerametlerinin halen daha yaşanıyor olması ise oldukça dikkat çekici. Hastalığı bulunan kişiler veya akıl hastalığı yaşayanların kabri başında kaldıkları vakit normal bir insan olduğunu, hatta tüm hastalıklarından kurtulduğunu halk dile getiriyor. Hatta kendisinin vefat ettikten sonra dahi mezarını açtıklarında ise mezarında secde halinde olduğunu bilmekteyiz. 40 Çeşme mucizesi. Sultan Şeyhmus Hazretlerinin yöre tarafından en çok bilinen kerametlerinden biri de şöyledir. Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri Mardin'e geldiği zaman geldiğinde ezan okunur. Abdest zamanı geldiğinde Sultan Şeyhmus'un talebeleri etrafta su olmadığını şeyhlerine söylerler. Sultan Şeyhmus Hazretleri bunun üzerine eline asayı alarak yere vurur ve tam 40 çeşme 40 yerden birden bitiverir.